Dükkan sahibi yeni getirdiği ayakkabıları vitrine koyuyor. O sırada da bir çocuk onu izliyor. Okullar kapanmak üzere, spor ayakkabılarına da ilgi bir hayli fazla. Ayakkabıcı en güzelini vitrine koyunca çocuk şöyle vitrine iyice yaklaşıyor. Çocuk koltuk değneği kullanmakta, bir ayağı yok. Hayran hayran ayakkabılara bir süre bakıyor, ardından yoluna devam ediyor. O sırada dükkan sahibi dışarı fırlıyor. Bağırıyor, hey küçük! Ayakkabı almayı düşündün mü? Bu seneki modeller bir harika. Çocuk dükkan sahibine dönüyor, diyor ki, çok güzeller abi ama benim bir bacağım doğuştan yok. Dükkan sahibi diyor ki bence önemli değil. Bu dünyada her şeyiyle tam insan var mı ki? Kiminin eli yok, kiminin bacağı, kiminin de aklı ya da vicdanı. Küçük çocuk sadece dinliyor ve adam devam ediyor. Diyor ki keşke vicdanımız eksik olacağına ayaklarımız eksik olsa. Çocuğun kafası karışıyor, adama doğru biraz daha yaklaşıyor. Diyor ki anlayamadım be abi. Dükkan sahibi diyor ki çok basit be. Vicdan yoksa cennete giremezsin. Ama ayaklar yoksa problem değil. Zaten orada eksikler tamamlanacak. Küçük çocuk tebessüm ediyor. O an adam vitrini işaret ediyor. Diyor ki sen diyor az önce bir ayakkabıya baktın, gördüm. Bence sana yakışır. Denemek ister misin? Çocuk başını yana sallıyor, diyor abi üzerinde 30 lira yazıyor. Benim onu almam mümkün değil. Ayakkabıcı diyor ki indirim sezonunu senin için biraz öne alırım. Bu durumda 20 liraya düşer. E sen zaten bir tanesini alacaksın, etti 10 lira. Ayakkabının teki işe yaramaz ki diye atılıyor çocuk. Onu kim alacak? Dükkan sahibi diyor ya amma yaptın. Onu da diğer ayağı eksik olan bir çocuğa satarım. Küçük çocuğun aklına yatıyor. Diyor ki ayakkabıcı, ya sen öğrenci değil misin hem? Çocuk diyor ki evet, 2'ye gidiyorum, 3'e geçtim sayılır. 5 lirada öğrenci indirimi. Etti mi sana geriye 5 lira? O da zaten pazarlık payı. Bu ayakkabı senindir. Sattım gitti. Ayakkabıcı çocuğun bakışları arasında dükkana giriyor. Şimdi buraya dikkat. İçerideki raflar onun beğendiği modelin aynısıyla dolu ama hayır. Ayakkabıcı adam adam gidiyor vitrinde çocuğun hayran olarak takıldığı ayakkabıyı çıkartıyor. Bir tabure alıyor, geliyor çocuğun yanına oturtuyor. O ayakkabıyı giydiriyor. Çıkarttığı eski ayakkabıyı da gösteriyor. Diyor ki bak benim satış işlemim bitti. Sen de şu eski ayakkabını bana satarsan çok mutlu olurum. Çocuk diyor abi şaka mı yapıyorsun? Onun tabanı delinmek üzere, eski bir ayakkabı para eder mi? Antika eşyalardan haberin yok mu? Bir antika ne kadar eskiyse o kadar para eder. Bu yüzden bence senin ayakkabı 30-40 lira eder. Küçük çocuk arda arda yaşadığı şokları üzerinden atamadan ayakkabıcı onun eline terleyen avuçlarına parayı sıkıştırıyor. Çocuk paralara bakıyor, 10 lirayı geri veriyor. Diyor ki 20 lira yeter. Hani sen indirim sezonunu başlattın ya. Ayakkabıcı onu kırmayıp o parayı alıyor.
Ve çocuk şöyle yavaş yavaş yerinden doğruluyor, sanki koltuk değneğine ihtiyacı yok gibi. Sıcacık bir tebessümle teşekkür ediyor ayakkabıcıya ve diyor ki abi be, babam haklıymış. Ayağımın biri olmadığı için üzülmeme gerek yokmuş. Ah canlar, iyilik yapmak zor değil be. İnsanı sevindirmek zor değil. O ayakkabıcı tüm gün o dükkanın tamamını satsa, o verdiği bir tane ayakkabı, o aldığı bir tane o eski ayakkabı var ya, karşılamaz. Öyle bir hayat ki.